Unuttuğunuz bir nokta var. Biz Türk'üz. Öyle küfürler ediyoruz. Konuyla alakası olmayan bir insan bile yiyor o küfür. Mesela o halıyı oraya seren adamı doğduğu zaman babasını müjdeleyen doktorun önünden geçerken koştuğu resepsiyonda oturan kadının amına ko- Oha!
Seni hakem diye bu maça atayan Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın mesleğe yönlendiren adamı çekip çıkartan ebeyi okutan hocanın ta amına koyayım. En çok küfredilen meslekleri sırayla saymış bulunmaktayım.
Ya o taksi şoförleri var ya, yolda gidiyorsun. Çok güzel. Rahat rahat arabanı kullanıyorsun. Sonra bir bakıyorsun trafik durmuş. Azıcık böyle yandan bakayım diyorsun. Önündeki duran taksi. O taksicinin var ya, bütün sülalesine saydırıyorsun. Hangimiz yapmıyoruz ya? Ben araba kullanmıyorum. Ben yapıyorum.
Hesap kitap yapamadığında ya da düzgün konuşamadığında genelde ilkokuldaki öğretmenlerine, tedavi edilemediğinde doktorlara, gol kaçırdığında futbolculara, bozulduğunda üreticiye, tamirden sonra bozulduğunda tamirciye, bağlantı gittiğinde internet sağlayıcısına, bilgisayar donduğunda işletim sistemine, anlayacağınız her meslekteki insana küfretmek için bahanemiz var.
İnş bir tek bunu yapan ben değilimdir. Ben şeye çok küfür ediyorum. Mağazalardaki kasiyerler, bir de garsonlar. Garsonu böyle otuz saat çağırıyorsun, bakmıyor sana. Sinirden böyle bir şey oluyorsun, küfür basıyorsun. O kasiyerler de otuz saat parayı sayamıyor ya. Abi makine yapıyor zaten. Sadece vereceksin parayı.
Ee, yani her meslek kutsaldır, hakemlik hariç.
Çoğuyla ben akrabayım.
Ne olursan ol, hakem olma.
Vallahi bu ülkede en çok ebelere ve hakemlere küfrediliyor. Bir de bence mimarlara kesinlikle. Rampa yapıyorsun, bu ne biçim rampa, dimdik, bas küfrü. Bir merdiven var, standartların üzerinde bir ebata sahip. Ben bile çıkamıyorsun, yetmiş yaşındaki nasıl çıksın?
Hakem, müdür, öğretmen, doktor, dişçi, özellikle dişçi, milletvekili, başbakan, cumhurbaşkanı, politikacı, aşırı zengin insanlar, mesleği siktir et, aşırı zengin insanlar, C S G O'nun fanatik oyuncuları, moderasyon.
İş adamlarına. Amına kodumun çocuğuna bak, bu arabayı nereden aldı ya? Amına kodumun onuna bak, kaç parası var lan?
Ben böyle genelde böyle fazla net olduğumu düşündüğüm konularla alakalı şu kadarcık da olsa bir opsiyonum vardı. Yani böyle bir şeyim vardır. Yanlış mı düşünüyorum acaba kısmı. Bu konuda yok ama. üç beş densiz yüzünden bir koskoca bir meslek grubu şey yapılmaz, zan altında bırakılmaz ama ben bırakıyorum çünkü üç beş densiz değil, bunların alayı böyle. Minibüs şoförleri. Yayarken bile kavga ediyoruz. Böyle.
Kardeşim sen doktor musun? Puh amına koyayım seni. Sen de bilgisayar mühendisi misin? Yapacağın uygulamayı sikeyim seni. He sen de inşaat mühendisi miydin? Öyle bina mı dikilir amına kodum çocuğu, götüne girsin o bina senin. He simitçi de geldi. Senin simitlerin zaten bok gibi amına koyayım. Benim mesleğim ne? Ben işsiz adamın tekiyim. Bilmem durumu özetleyebildim mi?
Ya küfürün her türlüsü kötü ama şerefsizliği meslek haline getirmiş insanlara bence küfür yani bir nevi edilebilir. Abi de şöyle bir şey var. Bizim küfür etmek için nedene ihtiyacımız yok ki. Adam çok güzel gol atıyor. Vay anasını sattığımın çocuğu ne güzel gol attı. <laughs> Gol atamıyor aynı adam. Anasını sattığımın evladına bak, gol atamıyor. <laughs> Bizde neden çok abi? Welcome to Turkey.
Yani genelde insanlar garsonlara çok küfrediyor. Sipariş geç geliyor falan. Ama bence yanlış. Neden? Bin tane insan geliyor oraya. Bin tanesine ayrı ayrı bakıyor. Seninki de anında gelecek diye bir şey yok. Biraz bekleyiver. Bir zahmet. O insanlar da bütün gün yoruluyor. Ben buna çok karşıyım.
Ben işini yapan insanlara küfür etme taraftar değilim. Meslekle küfürü bağdaştıramadım. Kusura bakmayın.
Memur. Ay, ay bak tüylerim diken diken oldu. Memurlar ya. Benim görüşümle işe başladıktan beş yıl sonra gülme çizgilerini kaybeden kişilere memur deniyor. Sanki memur olunca gülmeyin demişler. Herkese bağırın. Odun gibi durun.
Ay.
Net ebe.
Küfür etmek için illa bir meslek olmasına gerek yok ki. Küfür etmek insana edilir, mesleğe değil. Eğer insan yapacağı işi saçmalayarak, karaktersizce, şerefsizce yapıyorsa o insana küfür edilir. Ha bazen hiç günah olmayan insanlara da küfür ediyoruz. İnsanların annesine mesela, hem de hiç günah yokken.
Ya bence bunu meslek olarak sınıflandırmamak gerekir. Emeğiyle iş yapıp alın teriyle para kazanan insanların hiçbirine küfür edilmez. Ama siz herhangi bir meslek grubuna bağlı insanın birine para veriyorsunuz. Siz de karşılığında bir şey almak için. Sizin paranızı kendi emellerine karşın kullanıyorsa, yani siz ortaya para koyduysanız sizin de emeğiniz var. Sizin emeğinizi boşa çıkarıyorsa sövün ama.
Kuşku etmeden aklıma gelen tek meslek hakemlik abi. A takım kazanır, B takımdan küfür yersin. B takım kazanır, A takımdan küfür yersin. Maç berabere biter, ikisi birleşir senin amına koyar. Hani hakemlik zor meslek.
Ebelikue. Cigubigule.
Aslında her meslekteki insanlara küfür etme gibi hani bir yeteneğimiz var. Ama ebeye karşı bir başka ya hani ebe.
Bana kalırsa iki tane meslek var. Ülkemizde en azından on milyon öğrenci olduğunu düşünelim. Orta son, lise, üniversite. Bence birinci olarak öğretmenler. Şu ters köşe yapanlar, zor soranlar, dahil olmayan yerden soranlar. İkincisi de hakemler. Mesela İvan Bebe'ye seksen milyon kişi sövdük.
Valla bence kesinlikle finansçılara küfür edilir. Şekil A. Çünkü neden? Finansçılar affetmiyorlar. Trip yapıp duruyorlar. Herkese lazım değil bir finansçı. Uzak durun onlardan. Bakın benim başımda bir tane bela.
Hayatımı yedin be çocuk.
Genellikle ebelere ediliyor.